Allah nefsi yarattı. Ruhundan üfledi nefes. Oldu onun adı nefis. Unuttu nereden geldiğini. Nefis yaradanını gördü baktı. Ama tanımadı kendini yaradanı. Melekler secdedeydi, dediler secde etsene. Nefis dedi, o kim ki? Neden eğileceğim önünde? Kabul etmedi yaradanı. Oysa ki kendisi de ona aitti. Allah dedi meleklerine, alın götürün bunu terbiye edin. Melekler çok uğraştı. Nefis terbiye olsun, secde etsin diye. Fakat ne yaptıysalar nafile. Nefis tanımadı Rabbini yine. Nefis her defasında Rabbini tanımadı. Her kıyamet yeniden başladı. Nefis her defasında Rabbini tanımadı. Her kıyamet yeniden başladı. Dünya ezelden yaratılmış. Afeti devran Esma suretinde. Gelmemiş öyle güzel bir kadın. Saçları, kaşları, gözleri, endamıyla bambaşka. Adı Edna. Allah seslendi, ey Edna. Nefsi sana göndereceğim, kendini gizle. O sende uğraşsın, önce kendini bir şey sansın. Sonra Rabbini tanısın. Edna gönülsüzdü. Ama emir en tepeden. Baş üstüne dedi. Ve kaderin kapısı açıldı. Nefis birinci Adem'in suretinde gizlendi. Yeryüzüne indi. Allah emretti meleklere, her türlü çileyi ve zevki tattırın. Birinci Adem yeryüzünde yaşadı. Yaşadıkça çoğaldı. O demden bu deme gezdi durdu. Kimi zaman marangoz oldu, kimi zaman demirci doğdu. Zaman ilerledikçe sihir ve büyü öğrendi. Öyle ilerledi ki milyonlarca yıl yaşayacak şekilde ölümsüz oldu. Milyarlarca sene sürdü bu hikaye. Orada burada. Birinci Adem ile gelen nefis. Ondan ona, ondan ona. Nesiller boyunca vücut değiştirdi. Ama hep aynı masal. Ne yaptılarsa nefis Rabbini tanımadı.
Nefis her defasında Rabbini tanımadı. Her kıyamet yeniden başladı. Nefis her defasında Rabbini tanımadı. Her kıyamet yeniden başladı.
Melekler çaresiz kaldı. Ya Rabbi, her şeyi denedik. Ama bu seni tanımıyor. Allah buyurdu: Her şeyi mi denediniz? Evet dediler. Peki aç bıraktınız mı? Melekler düşündü. Hayır. Yemek mi bulamazsın ya Rabbi dediler. Allah dedi, o da var. Ama açlıktan maksat o değil.
Ondan güzel gördüğü, hoşlandı. Her şeyin zevkini çekin alın. Öyle ki elinde hiçbir şey kalmasın.
İşte gerçek açlık budur. Melekler emre uydu. Birinci Adem'i aç koydu. Nefis dayanamadı, yalvardı.
Melekler dedi: Bize yalvarma, bizde güç yok. Sana rızık veren Rabbin. Ona secde et. Onu kabul et. Ona yalvar. Nefis her defasında Rabbini tanımadı. Her kıyamet yeniden başladı. Nefis her defasında Rabbini tanımadı. Her kıyamet yeniden başladı.
Birinci Adem dinledi. Samimiyetle Rabbini kabul etti. Secde etti, yalvardı. Allah bunun üzerine onu affetti. Melekler dedi: Bitti mi ya Rab? Allah buyurdu: Hayır. Bu sadece birinci round. Ve kıyametin kapısı aralandı.
Allah nefsi yarattı.
Koptu kıyamet. Yeniden yeşerdi ovalar. Bu nefis ikinci Adem olarak gelsin bakalım. Allah ikinci Adem'i nişan aldı. Nefsi onun içine saldı. Yeni bir nesil doğdu. Adları Titanlar oldu. Tanrıların tanrısı dediler onlara. Kelime sadece ölümsüzlüğü simgelerdi. Yenilmezlik, güç, kudret. Ama haşa, Allah için söylenmiş değildi. Nefis her defasında Rabbini tanımadı. Her kıyamet yeniden başladı. Nefis her defasında Rabbini tanımadı. Her kıyamet yeniden başladı. Ölümsüzlük, ölümsüzlük nereye kadar? Kıyamet gelince işte o güne kadar. İlk Adem'de sınav milyarlarca yıl sürdü. İkinci Adem'de sadece 10.000 yıl mühlet verildi. 10.000 yıl doldu. Tanrıların tanrısı Titanlar çöktü. Kıyametle yok oldular. Ve nefis yine sözünden döndü. Nefis her defasında Rabbini tanımadı. Her kıyamet yeniden başladı. Nefis her defasında Rabbini tanımadı. Her kıyamet yeniden başladı. İkinci round tamamlandı. Ama nefis hala Rabbini tanımadı.
Kıyametten sonra yeni bir başlangıç. Allah üçüncü Adem'i yarattı ve nefsi ona saldı.
Mitolojide tanıdık bu yüz. Zeus, Apollo, Herkül. Tanrılar diye bildik biz onları. Ama aynı hikaye dönüp durdu. Nefis kendini tanrı sandı. Rabbini inkar etti. Reddetti, kibirle göğe yükseldi. Ama kökünü unuttu yine.
Nefis her defasında Rabbini tanımadı. Her kıyamet yeniden başladı. Bir yıl geçti. Tanrılar devri sürdü. Ama sonunda Allah yine emretti. Kıyamet koptu. Perde kapandı. Nefis her defasında Rabbini tanımadı.
Her kıyamet yeniden başladı. Üçüncü Adem'in devri bitti. Ama döngü hala sürüyor. Kıyametten sonra yeni bir perde açıldı. Allah dördüncü Adem'i yarattı ve nefsi ona saldı.
Dördüncü Adem'in soyunu tanıyoruz. Atlantis'in kurucuları, kadimler soyu. Bu defa Allah onlara ilim verdi. Tanrıların tanrılarına denk kudret yükledi. Kadimlerde vücut bulan nefis yine aynı tuzağa düştü. İlimle kibirlendi, nasibini tepti, kendi Rabbini inkar etti.
Nefis her defasında Rabbini tanımadı. Her kıyamet yeniden başladı. Nefis her defasında Rabbini tanımadı. Her kıyamet yeniden başladı.
Kadimler ilerledi, sınırları aştı. İlimle kendilerini enerjiye çevirdi. Boyut değiştirdiler, dünyayı terk ettiler ve onların kıyameti böylece bitti.
Nefis her defasında Rabbini tanımadı. Her kıyamet yeniden başladı. Nefis her defasında Rabbini tanımadı. Her kıyamet yeniden başladı.
Atlantis battı. Kadimler kayboldu. Ama nefis hala yolunu bulamadı. Madı.
Sonrasında 5. Adem geldi. Allah bu defa nefsi ona verdi.
Beşinci Adem'in adı İblis'ti. Kadimlerden gelen ilim büyüye çevrildi. 10.000 yıl yaşadı, Rabbini inkar etti ve o da nasibini tepti. Onun kavmi Yecüc ve Mecüc idi ama İblis'in çocuğu olmadı. Bir gün karısı nehirde bir sepet buldu. Bir bebek vardı içinde. Evlat edinelim mi dedi kadın. Olur dedi İblis. Hem de pek güzel olur. Ona Azazil adını verdiler ve onu sevdiler.
Nefis her defasında Rabbini tanımadı. Her kıyamet yeniden başladı.
Zaman geçti, İblis'in soyu büyüde ilerledi. Melekleri, cinleri sihirle gökten düşürdü, hapsetti. Melekler çaresiz kaldı ve Allah'a yalvardı. Allah buyurdu: Azazil'e emrediyorum. Meleklere ve cinlere öğret. Babanın büyüsüne karşı savaşmayı öğret.
Azazil Rabbini tanıyan bir nefisti. Baş üstüne dedi. Hocalık yaptı. Melekler ve cinler onunla birlikte her şeyi öğrendi. Savaşa hazırlandı. Sonunda büyük savaş koptu. Azazil'in öncülüğünde iblisi yendiler. Onu başka bir boyuta hapsettiler. Ve 5. Adem'in devri böylece bitti.
Nefis her defasında Rabbini tanımadı. Her kıyamet yeniden başladı.
İblisin soyu da nimeti tepti. Ve kendilerini başka bir boyuta kilitledi. Kendilerini başka bir boyuta kilitledi.
Sonrasında Allah 6. Adem'i yarattı. Bizim tanıdığımız Adem babamız.
Allah!
Allah meleklere emretti. Ona secde edin. Onu bilen, tanıyan bütün melekler secde etti. Fakat Azazil reddetti.
Neden secde etmiyorsun dediler. Ben latif ateşten yaratıldım ve Rabbimin bana emri var. Toprağa secde edemem dedi. Ondaki asil nuru göremedi. 6. Adem'in yaratılış hikmetini bilemedi. Davud'u, Musa'yı, İsa'yı, Muhammed'i hissedemedi. Onu önceki Ademler gibi zannetti. Eğer o emir olmazsa ben de secde ederdim dedi. Ve herkes ona ceza alacağını söyledi. Oysa ki bu hareketi emri tuttuğundan Allah tarafından affedildi. Nefis Rabbini tanımadı. Her kıyamet yeniden başladı. Nefis Rabbini tanımadı. Her kıyamet yeniden başladı. Adem'e nefes verildi. Hayat başladı. Önceden mayalanan kemik toprağından Havva yaratıldı. Onlara söz kesildi. Cennette nikah kıyılacak, düğün yapılacak. Ama tabiatlarına şehvet verilmişti. Nikaha 2 gün kala zirveye çıktı. Adem ve Havva sabretmek istedi. Ama aşkın köpürmesi başa bela.
Azazil
Artık şeytan diye bilinir. Onları kandırdı. Ne fark eder 2 gün önce, 2 gün sonra dedi. Ve onları zinaya sevk etti. Allah onları dünyaya gönderdi. Azazil'e şeytan sıfatını verdi. Ve cennetten kovdu.
Nefis Rabbini tanımadı. Her kıyamet yeniden başladı. Nefis Rabbini tanımadı. Her kıyamet yeniden başladı.
Bugün yaşayanlar 6. Adem'in soyu. Kıyamete kadar hüküm sürecekler. Kim Rabbini tanıyacak? Kim reddedecek?
Belki cennete halayla gidilecek. Belki ceza ile kıyametlere koşulacak. Nefis Rabbini tanımadı. Her kıyamet yeniden başladı. Nefis Rabbini tanımadı. Her kıyamet yeniden başladı.